Ben sadece her şeyi çok iyi yapmak istiyorum.
Bundan eminim zaten. Kalbim bunu hissediyor kızım. Her şeyin yolunda gideceğinden eminim. Hadi gel. Gel bakalım tatlı kızım. <laughs>
Hmm, anne, bu harika olmuş. Teşekkür ederiz.
Hmm, çok iyi.
Hmm, hmm, çok lezzetli.
Teşekkürler.
Biliyor musunuz, bugün öğleden sonra çok güzel bir konu hakkında büyük babamla sohbet ediyorduk. Kararlar almak hakkında konuştuk. Ve doğrusu ben çok çok önemli bir karar aldım.
<laughs>
<laughs> Şey, eminim ki Lily ve Bernie eğer burada olsalardı onlar onlar bu habere çok sevinirlerdi.
Bu bekleyişe dayanamıyorum ben.
Pekala. Yaş günümden sonra ev ve her şey benim olacak ve ve tabii senin de Ambar.
Harika. <laughs> Teşekkürler Luna. Çok teşekkürler gerçekten. Ama zaten en çok sevdiğim şeye sahibim. Sizlere. Yani aileme. Ve dünyada isteyebileceğim en güzel hediyesiniz ve bence çok şanslıyım. Sana sarılmak istiyorum. <laughs>
Gel buraya kuzen.
Hmm.
Sizlerle gerçekten gurur duyuyoruz. <laughs>
<laughs>
Luna, nihayet geldin. Hadi gel.
Hadi gel. Bu gösteriden önceki son antrenmanımız olacak canım.
<laughs> Evet. Ne haber, iyi misin? Evet. Hatta iyiden de iyi. Ben ben çok mutluyum. Biliyor musunuz? Buraya, yani Cem ve Roller'a ilk geldiğim zamanlarda ve bu pisti ilk gördüğümde bir rüya gibiydi bu. <laughs> Dünyanın en iyi arkadaşlarıyla tanışabileceğim asla aklıma gelmezdi çocuklar. Sizler bana her engeli aşmayı öğrettiniz ve ve sizinle birlikte macera dolu bir yolda ilerlemek istiyorum. <laughs>
Ve her zaman ilerlemeyi öğrendik.
Ayrıca hep bir arada kalmayı da.
Asla pes etmemeyi.
Mutluluğu aramayı.
Korkularımızın üstesinden